Dostlar merhaba. Her programda yaklaşık olarak 3-4 programdır. Her programın başında söylediğim şeyi bir kere daha söyleyeyim. Çünkü bu güzel. Siz istiyorsunuz, biz onu anlatıyoruz, yayınlıyoruz. Bu haftaki programın da konusunu siz istediniz, biz yayınlıyoruz. Dediniz ki Enes kamera arkasındaki çocuk bizim Z kuşağı anket yayınlattı. O ankette var olan Mete Han'ı yaptık Enes. Cengiz Han'ı yaptık.
Yaptık. Sonra Yıldırım Beyazıt yaptık.
Yıldırım'ı yaptık. Şimdi Çelebi Mehmet. Kim kaldı başka?
Abi onu önümüzde yapacağımız ankette göreceğiz.
Tamam.
Ankete yazacağım.
İsteyin merak ettiğiniz tipleri ama böyle Adolf Hitler gibi manyakları istemeyin lütfen. Zamanımız değerli. Onlarla zaman harcamayalım hep beraber. Bugün ikinci kurucu olarak bilinen Osmanlı Devleti'ni yıkılmaktan kurtaran, yıkılmışken tekrar kuran, bu yüzden tarihimize ikinci kurucu olarak geçen, benim de gerçekten sevdiğim güzel bir insan ve onun bitirdiği bir dönemden bahsedeceğiz. Efendim konumuz Fetret Devri ve Fatih Sultan Mehmet Han'ın dedesi Çelebi Mehmet. Mehmet'le beraber Fetret Devri'ni birlikte beraber işleyeceğiz.
Abi Fetret devri öncelikle nedir? Herkese bunu bir aydınlatalım.
Şimdi Fetret Devri 1396'da Niğbolu Meydan Muharebesi yapılırken, daha doğrusu birkaç ay öncesine gidelim. 1395-96 sürecinde Yıldırım Beyazıt İstanbul'u fethetmeye geldiğinde ve o dönemde Güzelce Hisar adı verilen Anadolu Hisarı'nı yapmaya başladığında Avrupalı devletlerin Bulgaristan üzerinden saldıracağını duyunca İstanbul'un fethini bırakır, muhasarayı kaldırır ve Niğbolu'ya gider ve Niğbolu Meydan Muharebesi'ni yapar. Niğbolu Meydan Muharebesi'nde Avrupalılara asla unutamayacakları, babalarının bile atmadığı şiddetle bir tokatı popolarına vurur. Ve bütün Avrupalı Balkan devletleri hizaya gelir. Artık Balkanlar bizimdir. Artık Balkanlar Ankara gibi, Konya gibi, Kırşehir gibi bir Anadolu toprağı haline gelmiştir. Sonra tekrar İstanbul'a döner. Takvimler 1400'leri göstermektedir. İstanbul'u almak için çabalarken ulan bu sefer de Timur'un Anadolu'ya saldıracağını duyar. Ne yapsın bu Yıldırım? Bir oraya gidiyor, bir buraya gidiyor. Arada İstanbul alınamadan öyle sağ salim kalıyor. İstanbul'un muhasarasını kaldırıyor. Anadolu'da 3-4 yer gezdikten sonra Timur'un muhteşem ötesi savaş taktiği ve stratejisinden sonra Ankara Ovası'nda kapışan iki ordunun birisi hükümdarlarının esir düşmesinden dolayı dağılır. O dağılan ordu, biz bunu anlatmıştık Yıldırım Beyazıt'ta.
Tabii Yıldırım Beyazıt'ta anlattık biz.
Bu yüzden detay vermiyorum. Dostlar, Yıldırım Beyazıt, Ankara Meydan Muharebesi'nin detayları, Timur'la arasındaki mevzular, bütün bunları merak ediyorsanız bakın şurada bir tane link var şimdi. O linki tıklarsanız o linkte ben daha önce anlattım. Bu yüzden şimdi çok detay vermeyeyim.
Hızlı bir şekilde geçiyoruz.
Müsaadenizle. Esir düşer ve Osmanlı ordusu dağılır. 1402 yılında olan bu Ankara Savaşı'ndan sonra Şehzade Mustafa babasıyla beraber Timur'un esiridir. Fakat kardeşleri Musa, İsa, Kasım, Süleyman, Mehmet 5 kardeş kendi aralarında bir taht mücadelesine girmeye başlarlar. Anadolu'da Osmanlı'ya bağlı olan beylikler tek tek, saf saf, safha safha, aşama aşama Osmanlı'dan ayrılır.
Abi bu Fetret devrini birazcık da Timur'un şöyle uzattığı söyleniyor. Bu seferlere çıkacağı zaman tüm bu şehzadelere koçum benim, aslanım benim, yeni hükümdar sensin deyip birbirlerine düşürüp kendi orada güçlü bir Osmanlı bırakmayıp rahat rahat sefere gidebilmeyi sağlamış deniyor.
Timur çok dahi bir adam. Yerden göğe kadar haklısın. Aynen böyle. Bir yere birini atıyor, bir yere birini atıyor. Hepsinin sırtını okşuyor. Aman sensin, yiğitsin, ağamsın, paşamsın diyor. Birbirine vurduruyor. Fakat burada Osmanlı tarihlerinde çok da fazla bilinmeyen ama Avrupa tarihlerinde var ola gelen bir mevzu var. Fetret devri diye bir şey var mı acaba? Yani bizim Fetret devri dediğimiz başsızlıkla beş kardeşin birbiri ile mücadelesiyle geçen o dönemde mesela Edirne'de Selimiye Camii'nin tam karşısında bulunan eski cami ya da Karanfil Camii ya da Süleymaniye Camii ya da Süleyman Şah Camii denilen bir cami var. Bu camiyi yapan Yıldırım Bayezid'in oğlu Şehzade Mehmet'in, Mehmet Çelebi'nin abisi Süleyman Şah'tır. 8 yıl tahta kalmıştır.
Tabii ilk padişah o oluyor.
Tabii 8 yıl tahta kalmıştır. Onun tahta kaldığı dönemleri maalesef Türkiye Cumhuriyeti'nin tarih kitapları padişah olarak kabul etmiyor. Ama mesela İran, ama mesela Rusya, ama mesela Avrupa kaynakları. Biz 36 Osmanlı padişahından bahsediyoruz. Osman Gazi ile başlatıyoruz. Vahdettin'le bitiriyoruz. Tamam mı? 36 padişah. Ama Avrupa, İran ya da Rusya 38 padişah diyor.
Ertuğrul'la başlatıyor.
Ertuğrul'la başlatır.
Tıpkı bizim gibi.
Aynen öyle. Biz de Ertuğrul'la başlatıyoruz. Ertuğrul'la başlatır. Bizim birinci padişah dediğimize onlar ikinci padişah der. Ben bir önceki programda Yıldırım Beyazıt'a 5.
Yıldırım Beyazıt abi. Yıldırım Beyazıt.
padişah demişim. Demişsem özür diliyorum. Asla değil. Şimdi sayıyorum. Osman Gazi, Orhan Gazi, Murat Hüdavendigar, Yıldırım Beyazıt. Etti mi 4? Tamam. Şimdi bu 4 padişah Bizim tarihimizde 4. padişah. Avrupa'ya göre Yıldırım Bayezid 5. padişah.
Hatta ben gelen yorumun altına yazdım. Hani biz padişah serisini Ertuğrul Gazi ile başlattık dedim.
Evet. Yani bu açıklama eksik kaldığı için özür diliyorum. Bir kere daha söylüyorum. Yıldırım Bayezid tarih kitaplarına göre 4. padişah. Fakat bizim takip ettiğimiz kronolojiye göre 5. padişah. Bu yüzden ben Yıldırım Bayezid'e 5. padişah diyorum. Yoksa o Osman'dan itibaren 4 ama Ertuğrul'dan sonra 5. 5 tamam mı? Fakat Yıldırım Bayezid 4 ya, resmi kaynaklar Mehmet Çelebi'yi 5 olarak kabul ediyor.
Ama arada Süleyman'ı atlıyor.
Atlıyor. İkinci Murat'ı 6 olarak kabul ediyor. Fatih Sultan Mehmet Han'ı 7. olarak kabul ediyor. Fakat bizim Halil İnalcık ekolünü ben benimsiyorum. Halil İnalcık ekolüne göre Ertuğrul Gazi ile Süleyman Şah'ı koyarsak Fatih Sultan Mehmet Han 7. padişah değil 9. padişahtır. O halde sayalım, kafa karışıklığı bitsin. Ertuğrul Gazi 1, Osman Gazi 2, Orhan Gazi 3, Murat Hüdavendigar 4, Yıldırım Bayezid 5, Süleyman Şah 6, Çelebi Mehmet 7, 2. Murat 8, Fatih Sultan Mehmet Han 9. padişahtır. Bu literatüre göre Fetret devrinde Yıldırım Bayezid ölür, yerine 11 yıl 1402 ile 1413 yılları arasında herhangi bir padişah yoktur. Taht kavgaları vardır, kardeşler arasında bir terör vardır. Bu dönemden sonra bu dönemi bitiren Mehmet Çelebi tekrar kurmuştur. Ama aslında çok da kurmamıştır. Çünkü zaten abisi Süleyman Şah'tan Musa Çelebi'nin refakatiyle, uzun hikaye onlar. Önce Musa Çelebi alır, sonra Mehmet Çelebi'ye teslim eder.
İhanet ediyor.
Orada Musa Çelebi denilen küçük çocuğu, en küçük kardeşleri, küçük çocuğu da asla unutmamamız gerekir.
Git gel yapıyor sürekli arada.
Tabi Musa Çelebi Mehmet Çelebi ile Süleyman Şah arasında git gel yapar, postacılık yapar. Yaşı da ufaktır. Süleyman Şah'tan padişahlığı alır, Mehmet Çelebi'ye verir.
Ama arada bir kendisi de sanırım padişah olmaya çalışıyor.
Olmak istiyor da yemez, ufak. Mehmet Çelebi gibi güçlü, baskın, dominant bir karakter var. Süleyman Şah gibi baskın bir karakterden devralmış, kendisi pasif, küçücük. Ona yedirmezler taht. Biraz daha ısrar etsin, alırlar kelleyi.
Şöyle bir olay oluyor. Mehmet Çelebi ile Süleyman Şah savaşıyorlar. Mehmet Çelebi biri sayesinde kazanıyor. Biriyle beraber kazanıyor.
İşte Musa Çelebi.
Musa Çelebi de Bizans'ın gazına gelip Mehmet Çelebi'ye isyan çıkartıyordu sanırım.
Çünkü diyor ki sen olmasan abin kazanamayacaktı. Abine güç kuvvet veren, nefes veren, enerji veren sendin. Bu yüzden senin olman gerekiyor. İşte Bizans işte yani adı üstünde kahpe Bizans. Kahpe Bizans'ın yapacağı kahpelik. Başka ne olacak yani? Şimdi bu arada Fetret devrinde Anadolu'daki bütün beylikler, Osmanlı'ya tabiyet bildirmiş tüm beylikler tekrar kurulmuş. Kuran kim? Timur.
Diyor ki Osmanlı hakkınızı yedi. Kardeşim burada Karaman var, Germiyen var, Candar var, Canik var, Hamit var, Hamitoğulları var, Isparta bölgesi, Germiyanoğulları var, Kütahya bölgesi. Siz niye kendi kendinize bir daha kurulmuyorsunuz? Osmanlı hakkınızı gasp etti, topraklarınıza çöktü, sizi kendisine bağladı diye bu bağlılığı kabul etmek zorunda mısınız? Arkanızda referans benim. Tekrar kurulun der. Ve Osmanlı'dan tek tek parça parça bütün beylikler kopar. Tekrar kurulurlar. Üçüncü beylikler dönemine benzeyen bir dönem kurulur. İşte tam bu dönemde Osmanlı'dan asla kopmayan, Osmanlı'ya ilk bağlanan, Osmanlı'dan asla kopmayan, Fetret devrine rağmen varlığını Osmanlı gölgesinde büyüten tek beylik bugün Balıkesir Çanakkale bölgelerine hakim olan Karasi Beyliği'dir. Balıkesir'in de merkez ilçesi Karasi ilçesidir.
Karesi mi karasi mi?
Karesi Beyliği ilk donanması olan beyliktir. Çaka Beyliği hariç ama o eski bir dönem. Karasi ikinci beylikler dönemi. Biraz teknik bir konu bu. Çaka birinci beylikler dönemi. Selçuklu öncesi yani. Karasi Beyliği denizci olan, donanması olan bir beyliktir ve Osmanlı'ya bağlanmıştır. Osmanlı'da bir KPSS ya da sizin tabirinizle dostlar bir KPSS bilgisi. Osmanlı'ya ilk bağlanan beylik Karesi Beyliği. Osmanlı Karesi Beyliği'nden sonra denizlere de açılmış. Venediklilerle de Çanakkale Boğazı ve Ege'de, yani o günkü ismiyle Bahri Sefid bölgesinde savaşmaya başlamıştır ve Karasi Beyliği'nin Osmanlı'ya vermiş olduğu donanmayla Osmanlı'nın ilk fethettiği ada, işte budur KPSS bilgisi. İlk fethettiği adanın adı o şerefsiz İmralı'da. Adı Apo. Bu ülkeyi bölmek isteyen herkes kahpedir. Bu ülkenin bölünmez bütünlüğüne kasteden, bu ülkenin topraklarını bölmek isteyen, bu ülkenin, bu vatanın santim toprağında gözü olan herkes kahpedir. Katılıyor musun bana?
Katılıyorum abi.
Apo da kahpedir. Apo'nun şu an bulunmuş olduğu İmralı Adası Marmara Denizi'nde. İmralı Adası Karesi Beyliği'nden alınan donanmayla fethedilmiştir. Osmanlı'nın ilk fethettiği yer İmralı Adası'dır. Bu bir KPSS bilgisidir. İlk donanmayla fethedilen bölge, donanmayla, denizcilik olarak donanmayla fethedilen ilk toprak İmralı Adası'dır.
Donanmayla.
İmralı Adası bir KPSS bilgisi olarak kalsın dostlar sizde. Ama Fetret devri var, başsızlık var, kavga var, savaş var. Anadolu'daki beylikler darmadağın ayrılmışlar. Timur'un gazı. Fakat bir şey söyleyeyim mi? Bulgaristan'ı, Romanya'nın o alt tarafları, Romanya, Transilvanya bölgesi değil, o daha sonra. Yunanistan'ı, efendim o bölgedeki beylikler biliyor musun?
Adil bir siyaset izliyorlar galiba o zaman.
Evet. İstimalet denilen bir politika, gönül alma politikasıyla Balkanları bağlamışız. Anadolu'daki Müslüman Türk beylikleri ayrılıyorlar Osmanlı'dan ama Balkan topraklarındaki devlet ve devletçikler ayrılmıyor, biliyor musun? Fetret devrine rağmen Osmanlı'ya bağlı kalmaya devam ediyorlar. Bu güzel bir şey.
Yani kendi içimizden orada ihanete uğrayıp dıştan uğramamışız bir nevi.
Evet, evet. Bulgarlar ve Yunanlılar bize hainlik yapmamışlar. O dönemde Osmanlı'yla birlikte davranmış, birlikte kalmışlar. Çelebi Mehmet, Fatih Sultan Mehmet Han'ın dedesi, hem de öz dedesi, 2. Murat'ın babasıdır. Akıllı bir adamdır. Arapça, Farsça ve Latince bildiği bilinmektedir. O günlerde Latince tuvalete gitmek kadar moda. Herkes biliyor Latince.
Yani tabii elit olan insanlar arasında tabii.
Tabii ki. Neden biliyor musun?
Neden abi?
Çünkü düşmanın Latin milleti. Düşmanını bilmek durumundasın. Bu yüzden herkes Latince biliyor. Mesela bir şey söyleyeyim. İngiltere'de avam kamerasına girmek için, yani meclis ayağına benzeyen bir senatör olmak için ne gerekiyor biliyor musun? Latince bilmek gerekiyor. O halde bütün Osmanlı padişahları oraya milletvekili olabilirlerdi. Çelebi Mehmet klasik Osmanlı eğitiminden geçmiş. Yani Osmanlı döneminde Osman Gazi Hanlı Pazar bölgesine bir medreseye benzim. Yani doğru anlaşılsın. Tabii ki medrese değil. Ama medreseye benzeyen bir eğitim veren tekkeler açmış.
Aynı sisteme sahip.
Ama medrese adı daha kullanılmıyor. Medrese adını kullanmak için henüz Orhan Gaziler, Murat Hüdavendigar'a gitmek lazım. Orhan Gazi zamanında Davud-u Kayseri isminde biri var. Profesör, müderris, medreseler. Murat Hüdavendigar döneminde de en büyük özellikli derslerini vermeye başlıyor. Orhan Gazi ve Murat Hüdavendigar devri Osmanlı ilim dünyasında artık beynelmilel, evrensel olmaya başlıyor. O devirlerde büyüyen, yetişen, serpilen Osmanlı eğitim sisteminden Mehmet Çelebi faydalanıyor ve Osmanlı ulemasından dersler almaya başlıyor. Mesela Osmanlı'da ilk dini ayaklanma Şeyh Bedrettin ayaklanmasıdır. Dostlar, Şeyh Bedrettin bugünkü FETÖ, tam adını söyleyeyim, Fethullah Gülen yapılanmasıdır. Fethullah Gülen yapılanmasını görürseniz Şeyh Bedrettin yapılanmasını da görürsünüz. Mesela Fethullah Gülen M. Fethullah diye adını kullanır. M. Fethullah. Mehdi Fethullah.
Hadi ya.
Sorarsan da derler ki bu Allah dostudur. Bak bunun sırtında da böyle dedesi peygamberimize benzeyen böyle mühürler falan vardır. Bak akıllı ol. Bak cemaat dershane evleri. Allah şahidim olsun. Allah şahidim olsun. Allah şahidim olsun. 3 defa dedim. Allah şahidim olsun. Ben cemaate karşı hayatım boyunca hiç muhabbet beslemedim. Onların evlerine de fitne evleri dedim. Ama işte oralarda peygamberi gezdirip gezdirip çocuklarla sohbet ettiriyordu. O şerefsizler sohbetlerinde.
Kendi peygamber dediklerini tabii.
Evet. M. Fethullah'tır. Mehdi Fethullah. İşte Şeyh Bedrettin de kendisini Mehdi olarak takdim ediyor. Çelebi Mehmet'in en sevdiğim tarafı suhuletidir. Sakince ve diplomatik bir biçimde meseleleri halletmeye çalışır. Yani vurayım, kırayım, asayım, keseyim, öldüreyim falan demez. Tamamen sakin sakin, bürokratik ve diplomatik dilde bu işleri halleder. Der ki bu adamın derdi ne? Bu adam hangi dille konuşuyor? Din diliyle konuşuyor. Tamam, benim ulemalarım var, medrese hocalarım var, cami alimlerim var.
Kapıştırırım, kapıştırırım. Şeyh Bedrettin'i madara ederler. Millet de bunun Mehdi olmadığına, bir şarlatan olduğuna inanır.
Direkt astım kestim yapmıyor.
Yapmıyor. Asar keserse ne olur halk arasında?
Sıkıntı bu adam Mehdi'yi öldürmüş oldu.
Efsaneleşir Şeyh Bedrettin. Doğru mu?
Tabii ki.
Bir kere şahsiyetsizleştirip, kimliksizleştirip öldürmesi gerekiyor. İdam edecek de öncesinde bir şey yapması gerekiyor. Bir karşılaştırıyor. Ulan herkesi yeniyor bu adam. Herkesi yeniyor. Allah Allah. Hocalar bile tabi olmaya başlamış. Vatandaş acaba mı demeye başlıyor. Bunun üzerine Çelebi Mehmet diyor ki Mehdi Efendi, ben de sizin Mehdi olduğunuza iman etmeye başladım. Öyle ya, bütün hocaları, bütün alimleri yendin, ulemayı yendin. Olsan olsan sen de Mehdi olursun, kabul. Ben senin Mehdiyetine tabi olacağım. Fakat halkı da sana inandırmak lazım. Halkın arasında sana şüpheyle bakanlar olabilir. Bu şüpheyi gidermemiz lazım seninle. Sen inandım ve itaat et. Sen Mehdi'sin. Fakat halka inandırmam lazım senin Mehdi olduğunu. Nasıl yapacağız onu? Mehdi efendim. Bak Mehmet'teki akıla bak. Mehdi efendim. Bütün Kur'ani ve İslami kaynaklarda senin halin, tabiatın, vücudunun şekli, ne iş yapacağın, nereden doğacağın, nasıl öleceğin belli. Bunlar yazılmış. Sen denizde boğulmayacaksın, ateşte ölmeyeceksin, yanmayacaksın. Şimdi ben buraya kocaman bir ateş yakacağım. Senin içine atacağım. Yanmayacaksın çünkü Mehdi yanarak ölmeyecek. Sen yanmayacaksın ben seni atarsam. Senin yanmadığını, ateşin içinden milleti selamladığını görünce halk senin Mehdi olduğuna iman edecekler ve sana tabi olacaklar der. Nasıl fikir?
Yemiş mi peki abi?
Hazırlayın demiş ateşi. Dev gibi, bu oda gibi bir ateş hazırlamışlar. Yakmışlar, tam atacaklar Şeyh Bedrettin denen kılıksızı.
Orada pofuk.
Demiş ki hayır ben Mehdi falan değilim, affedin beni. Halkı da çağırmış. Demiş ki bir daha söyle, ben Mehdi değilim, affedin beni. Deyince gördünüz mü şarlatan kılıksızı demiş ve idam etmiş. Hacıların, hocaların, alimlerin, ulemaların, müderrislerin yenemediğini Çelebi Mehmet böyle siyasi bir zekayla yeniyor.
Yenemedi yani.
Çelebi Mehmet'te çok inanılmaz bir zeka var.
Zaten 5 kardeş arasından parıldayıp da çıkması.
Tabii ki Çelebi Mehmet büyük adam. Ben severim.
Fetih var mı hiç?
Çelebi Mehmet devrinde herhangi bir fetih yok.
Sürekli iç karışıklığı düzeltiyor.
Sadece mesela Düzmece Mustafa adı verilen kardeşi Mustafa'nın bir daha gelmesi, ayaklanması falan Şehzade Mustafa ve Düzmece Mustafa isyanlarıyla uğraşır. Bunun dışında Osmanlı'dan kopan beylikleri tekrar Osmanlı'ya bağlamakla uğraşır.
Yani zaten gerçi bu bir ömür alır.
Tabii Yıldırım Beyazıt, yani babası Yıldırım Bayezid zamanındaki Osmanlı topraklarını tekrar kazanmak için Çelebi Mehmet uğraşır. Bugün Yeşil Türbe'de, Bursa'da, hadi şuraya bir Yeşil Türbe koy da herkes görsün. Çelebi Mehmet Camisi var. Çelebi Mehmet'in türbesi var. Muhteşemdir, harikadır, çok huzurludur. Bir şey söyleyeyim mi? Allah izin verirse, ölmezsek birkaç yıl sonra temelli Bursa'ya taşınıyorum.
Var öyle bir plan ha.
Bursa'da yaşamak istiyorum. Öyle bir planım var. Sabah kahvaltımı evde yaptıktan sonra Keyif kahvemi Kozan'da içmek, kitabımı Muradiye Külliyesi'nde türbelerin arasında okumak, akşam vakti de namazımı kılmak için Çelebi Mehmet Külliyesi'ne gitmek, oradan da yavaş yavaş böyle Bursa caddelerinde yürüyerek evime geçmek gibi bir niyetim var. Allah kabul ederse.
Herhalde emekliye ayrılınca abi bu plan.
İşte birkaç yıl sonra inşallah bu olacak diye düşünüyorum. En yalın haliyle Çelebi Mehmet, en yalın haliyle Fetret devri işte bunlarla örülüdür. Çelebi Mehmet'in varlığı 2. Murat'ın varlığıyla izah edilir. 1421 tarihinde vefat ettiğinde 1413 tarihinden beridir ayakta tutmaya çalıştığı Osmanlı Devleti'nin hakikaten tutulduğunu, artık hakikaten yıkılmayacağını görür. 1421 tarihinde vefat ettiğinde karşısında tahta bulunacağı 30 yılın 30 yıl 1421 1451 tahta bulunacağı 30 yılın tamamına yakınını at sırtında cephede geçirecek olan 2.
30 yıl kalıyor.
Murat gibi bir cevheri yetiştirir. O da Fatih Sultan Mehmet'i yetiştirir. Çelebi Mehmet'in öyle bir vizyonu var ki o vizyondan ve o tarihi karakter yapısından Fatih Sultan Mehmet Han çıktı.
Bu adam kafa olarak, zeka olarak o döneme kadarki en parlak padişah olabilir belki de.
O döneme kadar. Şimdi bak sana bir soru. 2021 yılındayız. Latince nasıl bir dil? Latince çok entelektüel bir dil. Latince klasik Avrupa kültürünü tanımak için, klasik arkeolojiyi bilmek için, Batı Roma'yı bilmek için önemli bir dil. Sana Latince konuşayım mı? Mesela vücudu öne eğen kas musculus rectus abdominis. Başı sağa sola çeviren kas, kulak memesinin orada bak tutabiliyorsun bu kas. Bu kasın adı musculus sternocleidomastoideus. Musculus quadratus lumborum vücudu rüküye eğen kas. Nasıl? Mesela antropometrik olarak bir erkek kafatası glabella ile osus regio opistocranion arasında ölçülür.
Tıptaki bütün terimler Latince galiba.
Tabii. Nasıl tabirler? Ben antropoloji okudum. Antropolojide anatomi vardı. Yani master'da okudum. Anatomi vardı ve anatomide biz bunları öğrendik. Bak böyle bir dil. Düşünsene 2021 yılında Musculus sternocleidomastoideus glabella opistocranion diyen bir adam cool mudur?
Çok cool. Cool tabii ki.
1420'lerde kullanmış bunu bizim dedelerimiz.
Hepsi cool konuşuyormuş hatta.
Fatih Sultan Mehmet bu dili konuşuyor. Orijinal metninden Homeros'un İlyada ve Odessa kitabını okuyor Fatih Sultan Mehmet.
Ki zaten programlarını da yaptık.
Yaptık. Düşün sakallı, şalvarlı, cübbeli adamlar Latince konuşuyorlar. Yunanca, İtalyanca, Keldanice konuşuyorlar.
İbranice konuşan padişah var. Arapça, Farsçayı saymıyorum. O zaten bizden. Oktay Sinanoğlu'nu bilir misin?
Biliyorum.
Oktay Sinanoğlu'nun dediği gibi Türkçe, Arapça ve Farsça. Bunlar yabancı dil değil. Bunlar bir dilin bölümleri. Türkçe, Arapça, Farsça. Eğer Türkçeden Arapça ve Farsçayı çıkartırsan Enes, Türkçeden Arapça ve Farsçayı çıkartırsan hiçbir şey söyleyemezsin.
Mesela benim adım, senin adın.
Tabi de boş ver onu. Hiçbir şey söyleyemezsin. Hiç Farsça, bir Türkçe, şey Arapça. Hiçbir şey. Farsça, Türkçe, Arapça. Karışmış. Çıkart, bir tek geriye bir kalıyor. Hiçbir şey bitti.
Sürekli birbiriyle yaşayan medeniyetler birbirlerine karışmış abi.
Eğer ben İngiliz kültürüyle büyüseydim, İtalyan kültürüyle büyüseydim,
Ki beraber bir o toplumlarda da var. Almanca ile, Fransızca ile İngilizce birbirine giriyor biraz.
evet, tabii ki. O zaman Quadratus Lumborum'u öğrenecektim kardeşim. Bu dil, bu dille teşne olduğu ve bu coğrafyada Arap ve İranlılarla, Farslarla birlikte olduğu için ben onlara kelime verdim, onlar bana kelime verdi. Yaşayan bir dildir yani. Dil yaşayan bir organizmadır. Alır ve verir.
Abi gene Çelebi Mehmet'e dönüyorum. Son bir soru soracağım sana. Bu adam tahta geçiyor. Musa Çelebi yanında mı?
Yanında.
Yanında. Abisi Süleyman Şah öldü mü?
Ölmedi ama terk etti.
Yani sürgüne gitti.
Sürgün demeyelim de Bursa'ya taşındı. Kendi taşındı. Kendi gitti yani.
Kendi gitti.
Evet.
Bıraktı tahtı.
Bırak.
Diğer iki kardeş taht iddiası vardı. Onlar ne oldu?
Onlar öldü.
Öldü.
Onları öldürdüler. Cephede gitti onlar.
İkisi de öldü yani.
İsa ve Kasımlar gitti. Musa kaldı. Süleyman terk etti. Mehmet tek başına iktidara geçti. Sevgili dostlar, siz isteyin, biz anlatalım. Bu döngü böyle devam etsin gelsin. Yalnızca insanları istemeyin bizden lütfen. Olayları da isteyin.
Olaylar.
Olaylar, mekanlar, zamanlar, bunları da isteyin.
Mesela Cumhuriyet nasıl kuruldu gibi programları, kendi merak ettikleri olaylar varsa onları da ankette ben eklemezsem altı yorum olarak yazsınlar.
Evet.
Ben her yorumu okuyorum çünkü.
Bu kadar basit. Yalnızca şahıslar değil, olayları da sorun, onları da konuşalım. Bir de bize abone olun. Bir de zil butonuna basın, haberdar olun. Bir de yorum yapın, YouTube biz yukarıya çeksin. Bir de bizi, çok dedim bir de ama bir de bizi dostlarınıza tavsiye edin. Onlar da bizi takip etsinler. Kocaman bir aileyiz. İnşallah daha da büyük oluruz. Allah'a emanet olun.